Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok güzel bir gündü. Ee, bugün kilisede İsa'ya iman eden, İsa'yı Rab ve kurtarıcı olarak kabul eden üç kardeşimizi vaftiz ettik. Onlar için gerçekten çok sevinçliyiz. Çok sevindik, hala seviniyoruz. Çünkü e, üçü de e, yepyeni bir hayata başladılar. İsa Mesih'e hayatlarını teslim ettiler ve artık onlar için yeni bir hayat başladı. Onların geçmişte kalan hayatları artık geçmişte kaldı. Bugün vaftiz sırasında onları vaftiz havuzunda suya batırdık ve e, daha sonra onlar çıktılar. Suya batırdık, batırdığımızda biliyorsunuz belki e, vaftiz e, Mesih'in ölümünü ve bu kardeşlerimizin de eski hayatlarına öldüklerini ilan etmeleridir. Sudan çıktığımızda ise bu İsa Mesih'in dirilişini temsil ediyor. Onların da İsa Mesih'in dirilişiyle birlikte yeni bir hayata başladıklarını e, anlatıyor. Bugün e, onları vaftiz ederken e, sorduğum üçüncü soru e, şuydu. E, temiz bir vicdanla İsa Mesih'e yaşadığın boyunca hizmet etmeye e, gayret edecek misin? Ve bu soru gerçekten çok önemli. Ben bugün bu soruyu sorduğumda e, ve daha sonra kiliseden eve döndüğümde gerçekten şunu hissettim. Birçok insana biz bu soruyu soruyoruz ve vaftiz sırasında onlar söz veriyorlar. Ama daha sonra hayatlarına döndükleri zaman e, Mesih'e hizmet eden, Mesih'in öğrencileri olmaktan ziyade kendi hayatlarına dönüp e, bir şekilde o dünyasal e, yoğun, e, meşgul olan hayatlarına e, dönüyor birçok insan. Birkaç yıldır gerçekten maalesef birçok imanlı içerisinde, birçok imanlılarda bunu e, gördüm. Mesih'e, İsa'ya tamamen e, teslim olmayan, e, Hristiyan olduktan sonra, İsa'ya iman ettikten sonra, vaftiz olduktan sonra sıradan bir Hristiyanlığa dönüşen bir hayatları oluyor. Normal işlerine gidiyorlar. E, Tanrı biliyorsunuz dünyayı e, yedi günde yarattı ve yedinci günde Tanrı e, dinlendi diyor. Ve aynı şekilde Tanrı Kutsal Kitap'ta yedinci günün e, ona tapınmak, ona ibadet etmek için e, ayrılan bir gün olmasını, o gün bütün imanlıların e, bir araya gelmesini ve Tanrı'nın adını yüceltmelerini e, söyledi. Ama baktığımızda yine Matta'da yirmi sekizinci bölümde yirmi, yirminci ayette dedi ki İsa bize, gidin bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin ve onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin dedi.
Evet, İsa dedi ki bütün insanları öğrencilerim olarak yetiştirin. Öğrenci olmak ne demek? Öğrenci ne yapar? Öğrenci İsa'yı takip eder. Öğrenci İsa'nın öğretisini kendi hayatında yaşamaya çalışır. Diğer insanlarla bu öğretiyi paylaşır ve öğrenci her şeyden önce Mesih İsa'yı takip eder. Peki bir öğrenci pazar günü Rabbin gününe gelmeyebilir mi? Kiliseye katılmayabilir mi? Maalesef birçok insan ya pazar günü özel dersi oluyor, ya pazar günü çalışıyorlar, ya pazar günü başka bir şey yapıyorlar, ya pazar günü e, akraba ziyaretine gidiyorlar. Yani pazar günü e, İsa Mesih'in Rabbin günü olduğunu e, unutuyorlar. Neden böyle oluyor? Bazen düşünüyorum, e, acaba bu kardeşler İsa'nın öğretisini tam anlamıyorlar mı? Yoksa tam olarak mı iman etmiyorlar? Yoksa onların dünyasal hayatları, meşgul olan o hayatları onları bırakmıyor mu? Bunun sebebini tam olarak şey yapmıyorum ama bir şey biliyorum. Mesih'e tam olarak bağlanmıyorlar. İsa Mesih'e tam olarak bağlanmadıkları için dünyaya bağlanıyorlar. Eğer siz bir imanlıysanız pazar günü İsa Mesih'in adını yüceltmek için kiliseye gitmeye gayret etmelisiniz. Çünkü sizin ruhsal olarak beslenme yeriniz topluluktur, kilisedir. Kiliseyi imanlılar oluşturur, insanlar oluşturur ve kilise İsa Mesih'in bedenidir. Her birimiz bir üyeyiz.
Ve e,
Kutsal Kitapta İbraniler onuncu bölüm yirmi beşinci ayette diyor ki bazılarının alıştığı gibi bir araya gelmekten vazgeçmeyelim. O günün yaklaştığını gördükçe birbirimizi daha çok yüreklendirelim. O günün yaklaştığını diyor. Hangi gün? O gün İsa Mesih'in geleceği gündür. Kardeşlerim, siz İsa Mesih'in gelişine nasıl hazırlanıyorsunuz? Gerçekten bu çok önemli. Yani e, kendinizi dünyasal bir koşuşturma içerisinde mi bıraktınız? Rabbi unutuyor musunuz? Gerçekten onu dinliyor musunuz? Onun sesini duyuyor musunuz? Bu çok önemli. Dünya bizi kendisine doğru çekmeye çalışıyor. Ve eğer siz onun içine doğru girerseniz, kapılırsanız gerçekten e, kaybolursunuz. Elbette ki çalışmamız gerekiyor. Herkes çalışıyor. Ama Tanrı'nın günü pazar günü. O gün lütfen kilise topluluğuna katılın. Yapacağınız bütün işler Tanrı'dan daha önemli değildir. Her şey Tanrı'dan daha önemli olamaz. Hiçbir şey Tanrı'dan daha önemli olamaz. Tanrı'yı hayatınızda birinci sıraya koyun.
İsa üçüncü, ikinci, dördüncü, beşinci sırada olmasın. İsa her zaman birinci sırada olsun. Çünkü onun hayatında, onun o ölmeden önce, çarmıhta ölmeden önce siz onun hayatında birinci sıradaydınız. Ve hepiniz için, hepimiz için kendini feda etti. Bunun için size bu hayatı veren, sizi bağışlayan, sizi kurtaran, canınızı cehennem, cehennemde kurtaracak olan İsa Mesih'e hizmet edin. Onu e, takip edin. Ona bağlanın. Bunu gerçekten kiliseye gitmeyen insanlar için, kiliseye, topluluğa katılmayan insanlar için gerçekten söylüyorum. Ee, Rab geldiğinde ona ne söyleyeceksiniz? Pazar günü ben e, çalışıyordum. Pazar günü ben e, işte özel ders veriyordum. Pazar günü ben e, spor salonuna gittim. Pazar günü ben başka bir yere gittim. Yani dünyasal işlerle uğraştım ya Rab diyeceksiniz. O zaman o size ne soracak? Gerçekten bu çok önemli. Ve e, bir imanlı kilisedeki paydaşlıkla, kardeşleriyle birlikte geçirdiği zamanla bereket alır ve oradan beslenir. Kiliseye gittiğinizde kardeşlerinize konuşursunuz, Rabbin sözünü dinlersiniz, tapınmaya katılırsınız, ruhsal olarak tazelenir ve dönersiniz. Bunun için alıştığımız gibi lütfen Tanrı'nın topluluğuna katılmaktan asla vazgeçmeyin. Dünyanın koşuşturmasına kendinizi bırakmayın. Herkese sevgiler sunuyorum. Tanrı sizi korusun, bereketlesin ve esenliğini yüreklerinize döksün. Amin.